Tekno Eğitim kanalından herkese merhaba. Bu videoda Google Chrome nasıl kurulur bunu göstereceğim. Bilgisayara yeni format atıldığında Google Chrome yüklü gelmez. Bu yüzden bizim kendimiz kurmamız gerekiyor. Bunun için herhangi bir tane yüklü olan internet tarayıcısını kullanabilirsiniz. Ben Microsoft Edge kullanıyorum. Eğer Windows on kullanıyorsanız sizde de yüklü gelecektir bu zaten. Microsoft Edge'e girdikten sonra şu gördüğünüz uzantıyı yazıyorsunuz, google nokta com. Zaten burası açılıyor. Açıldıktan sonra buraya Google Chrome indir yazarsanız zaten hemen en başta çıkacaktır. Uzantıya bakıyoruz. Doğru olduğunu kontrol ettim. O yüzden buraya girebilirim. Burası güvenli. Tıkladıktan sonra bura açılıyor. Hemen karşımızda Chrome'u indir yazısı var zaten. Buna tıklıyoruz ve yüklenmesini bekleyeceğiz şimdi. Otomatik olarak başlayacak diyor. Başlamadıysa buraya basacağız. Şu an başlamış gibi durmuyor. Ben bir tıklayayım. Evet, şu an başladı indirme. Hemen insin. Evet, şu an indi. Hemen açalım. Kurmaya başlayalım. Burada bize güvenlik soruları soruyor da çalıştır diyoruz ve yükleme ekranı, kurulum ekranı daha doğrusu açılıyor. Hemen dosyaları indiriyor. Bunu beklememiz gerekiyor. Kurulum işlemi internet hızına bağlı olarak değişebilir. Şu an neredeyse yüklendi ve Google Chrome yüklendi. Şu an bir ekran açıldı karşımızda. İlk kez yüklediyseniz böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Eğer önceden bir Gmail hesabınız varsa buradan oturum açabilirsiniz. Yoksa da buradaki talimatları izleyerek işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin benim var. O yüzden ben şuradan hemen oturum açmaya tıklıyorum. Ve oturum açma ekranı gelecek. Hemen oturumu açtıktan sonra zaten klasik Google Chrome ekranıyla karşılaşacaksınız. Google Chrome indirme işlemi bu kadar. Bilgisayarla ilgili herhangi bir sorun veya bir kurulum işlemi gerektiği zaman kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.